Sizinle video çekiyoruz. Bugünkü videomuzda sizinle basınç plakasıyla, redstone'la ve e, kızıltaşla kapı düzelteceğiz. Hemen siz de böyle yapın. Ben yaptım. Bir tane göstermeyip siz yaptığınızda videomuza devam edelim. Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra redstone koyup, yani yapışkan piston koyup ve sonra tahta koyup bir tane koyup bir tane tahta koyuyorsunuz ve yine e, redstone, yapışkan piston koyuyorsunuz. E, sonra e, burada bir buraya, buraya bir tane bundan koyuyorsunuz, yani redstone meşalesi. Sonra üstüne bir blok koyuyorsunuz. Sonra ise e, böyle kırıp altına da bir tane koyuyorsunuz. Ah, koydum. Hə. Sonra bu ışık sönür. Bundan sonra bir böyle kırıp sonra bundan böyle koyup buraya da bir tane koyuyorsunuz. Sonra o, o yanar. Yani e, redstone işleyir yani. Sonra bunu böyle kırıp böyle böyle koyuyor. Baxın. Buradan böyle sonra bir tane böyle koyuyor. Sonra yine buradan böyle gedib. Buraya yine böyle koyuyorsunuz. Ama bu sefer de bunu buraya, buraya koyup sonra bir de buraya koyuyorsunuz. Sonra ise üstüne bir blok koyuyorsunuz. Ve işlem hazır olur. Sonra üstünü bağlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi qıraqlarını da böyle de bağlayabilirsiniz. Amma mən indi bağlamayacağım. İndi bir, iki dənə də basınc plakası qoyub işləmi düzəldə bilərsiniz. İşləyir. Baxın. E, bu tərəfə də keçirmək istəyirsinizsə, e, aynı bir tərəfə də eləmədən eləyə bilərsiniz. Məsələn, bunu belə qırıb.
Evet. Heh, sonra bunu da böyle koyuyorsunuz. Üstünü de bağlayıp basınç plakasını koyacağız. Ee, indi ben basınç plakasını da koyaq. İşte. Evet, çox sağlam işləyir. Yəni istəsiniz bunu gizli qapıda ya da evinizdə kapı olaraq işlədə bilərsiniz. Hasar mükəmməl qapı da daha iyi, amma gizli bir yerdə də model istiyorsunuzsa düzəldə bilərsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik dostlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dostlar, e, bu bölümlerden sonra bir iki üç bölüm çekeceğim. Ondan sonra hayatta kalma videolarını çekeceğiz dostlar. Salamat kalın, güle güle kalın. Salamatla. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İkinci defa söylüyorum. Güle güle.